Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A Vice City on üçüncü bölümdeyiz. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Başlayalım. En son hatırlarsanız taksi görevindeydik. Şimdi hemen arabaya binelim, yoksa şunlar bizim yapacak.
Calling all cars, we're losing fares all over town. What's with you guys?
Bu arada taksi görevinde iki tane, üç tane görev var.
Mister Vercetti, if you're out there listening in, you wanna put the B C cops out of action before we go bust.
Herhalde bu taksi görevinin son görevi. Yok yok değilmiş değilmiş. Üç tane taksi patlattı. Düşman taksileri. Tamam, patlatırız. Nerede onlar? Hemen gidelim. Ne oluyor lan? Dup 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 diye ses geliyor bizim buradan şu an. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Bakın dinleyin. Oğlum gerçekten geliyor lan. Dur oğlum dur. Ya şu sıkanlar olmasa oğlum kime kim kime düşmanız anlama. Direkt patlat gitsin. Hadi güle güle, Allah rahmet eylesin. Ya yanıma gelip patlamaya çalışır. Çalışmaya çalıştı. Ama yapamadı. Çünkü beceriksiz. Uaa! Neyse. Git lan. Patla. Hadi Allah rahmet eylesin. Aa, bir tane keriz de oradan geliyor. Hadi Allah rahmet eylesin sana da. Yalnız bana yaklaşma, bana yaklaşma, yaklaşma, patlatacağım beni. Heh, tamam. Tamam, bu da gitti. Hemen taksi görevini tekrardan gidelim. Bu arada like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın ha. sekiz yüz kırk aboneyim. Ya bin olayım en azından ya. Hiçbir şey kazanamayacağım ama yine de ben bin olmak istiyorum ya. Bütün herkes bin oluyor. Ben olamadım ya. Bence bunu izlerken ya yemek yiyin ya da bu videoyu izlerken ya yemek yiyin. Bir dakika. Konuşacağım. Hadi bin şuna. Ha, oh, ha, bindik.
Car thirteen, we got a missed car test. Ask for you.
Hmm, evet.
Okay, I got it. Car thirteen, out.
Mercedes. Mercedes niye çağırıyor ki bizi? Neyse neyse bir gidelim. Aşk kokuşkonun. Ne yapacağız ki? Hı. Aa! Şey şey yanlış oldu. Dur dur Mercedes ne yapacak? Merak ettim. Hani pembe etekli var ya albayın kızı. O Mercedes. Bakalım ne olacak? Ne olacak hadi bakalım. Hemen gidelim. Bura nereye? Yahu. Eh. Buralar nere lan? Mercedes burada mı? Buralarda mı? Mış. Nereye geldik? Mercedes çok uzaktaymış. Kızın adı da neden Mercedes'se? Neyse. Hemen gidelim. Ne olacak merak ettim bak. Bak çok merak ettim. Hıy, çok merak ettim. Hey, ne olacak acaba? Evet gelelim. Bura nere? Neyse. Herhalde onun evi buralarda bir yerde. Basalım. Ne kimler gelecek acaba?
Sign of Mercedes.
Lan lan. Ha, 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 ha. Bu ne? Bunlar kim? Ben Mercedes yapmam. Bunlar beni yapar. Kaç. Bir dakika dayan. Tamam dayanalım. Hayır hayır çarpma. Öldüm. Ne? Aa! Aa patladı kerizin bir tanesi. Bu arada arkadaşlar az önce neden konuşmadım ben de bilmiyorum. Bir konuşmasam nasıl olur falan. Burada bir dakika lan. Ben mikrofonu açtım mı? Aynen açık. Öyle az kaldı. Bitiyor. Ve ve bitti.
Lan patladılar. Aha.
Time for Kaufman's Cab, Guardian Angel.
Zebra. Taksi. Bosslarını öldür. Tamam öldürürüm. Yalnız bu benim kardeşim olabilir ha. Taksilerimiz aynı çünkü. Hadi Allah rahmet eylesin. Ya gelmiş elinde kılıçla ya. Ve bitti. Ha tamam. Alırız paramızı. Oradan. Şimdi arkadaşlar. Burada ne yapacağınızı söyleyeyim. Ben film stüdyosuna giderim normalde. Ama biz ilk önce bir hemen para falan alıp gelelim. Evet arkadaşlar şimdi geldim film stüdyosuna. İnşallah alabilirim. Yes. Oh aldık. Oğlum normalde bu altı binlerde falandı. Neyse aldık. Tamam şimdi burada görevler yapacağız. Bu arada arkadaşlar ben bu film stüdyosunda hiç ama hiç sahnelere bakmadım. Sonuna kadar hiç bakmadım. Direkt hiç bakmadım. Hep geçtiydim ben. Sizlerle beraber ilk defa beraber bakacağız. Bakalım ne olacak. İnşallah kötü bir şey yoktur. Sapık bir şey yoktur. Olsa da zaten bütün herkes yani orayı orayı gösteriyor. Ben ya neyse hadi boş verin ya. Ben ben şu an bilmiyorum ne. Başından izlemedim hiç. Tövbe tövbe.
Whoa!
Neyse.
Now that's big.
Twelve inches. That is regulation, baby.
Cut! Who is this idiot? You! You! Why are you in my space? Why?
What is all this crap? Aliens, fishing poles.
Baby, wake up.
Who's ever seen a shark that big? All this stuff's gotta go. Why'd you get in this business, you prick? Huh? For the pussy. That's why.
Bu kadar büyük köpek balığı mı olur?
What is this?
This is my art. Security!
Look, you pompous asshole. I own you now. I own all of this. We're gonna turn this place around. I'm gonna make you rich.
Uh, you're, you, you're Tommy Vercetti, but I thought that you were...
Sen Tommy Vercetti misin? Hı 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 hı.
That's right. We're gonna be making some changes around here and start making some real money.
Actually, have you ever thought about, um...
But first, we're gonna need some good-looking broads.
Yeah, girls are fine, but you, <laughs> wow.
What's that guy think this is? Some free art crap?
Ne oluyor?
Jeez, like anyone ever watched movies about...
Kız lazımmış. Tamam. Kız lazımmış. Hemen kızı getirek.
Motor motorla gidelim. Ben hemen gidip geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Candy'yi almaya gelmişiz bu arada. Candy'ymiş. Neyse. Candy'yi almaya geldik. Candy nerede? Neyse pembe yere gidelim biz.
Yo, Candy, I'm looking for movie talent.
Filmde oynamak ister misin?
Interested?
Sure.
Ama
But you'd have to talk to my agent.
The hell I
izin alman lazım dedi.
Should have stayed at home today.
Bu
Can you believe this asshole?
şey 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 şey. Ah kaçamadım. Bin şu arabaya bin. Dur. Allah belanı versin. Allah belanı versin orospu. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Ama bak polisin gelip bana vurmasından çok sinir kapıyorum. Vuracağım da aman. Ya! Lan odamı öldürmeye çalışıyoruz. Burada biz bu, bu, bu kimlerle uğraşıyoruz ya? Bir de polis var peşimizde. Polisler, polis, polis niye koyarsın oyuna ya? Saçma sapan yer, yerler için değil mi? Evet. Uzaklaş arkamdan. Yeter la, yeter la. Ha tamam oh. Hey yetişeme, yetişeme, yetişeme. Patla. Ya yeter amık ya. Ne yapıyor bu mal? Ya amık çocuğu.
Hadi geberin. Hmm, ya. <clears throat> Hemen geliyorum ben, hemen geliyorum. Evet, ar- evet arkadaşlar şu anda aa, dur. Şu anda şeyi aldım. Kendiyi aldım. Şimdi Mercedes'i almaya gidiyorum da. Polislerden kurtula kurtula yapmaya çalışıyorum. Aha! Yıldız, oh. Tamam şimdi ben o Mercedes'in yanına da gidip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şu an Mercedes'in yanına geldim. Şimdi ben ne yapacağım hiç bilmiyorum. Polisler var bir de. Neyse şununla konuşalım biz.
Hey, Tommy.
Aa, dur dur dur. Şuradan yemek yemem lazım. Hemen yemem lazım.
Doing some movies?
Aç karnım aç.
As long as it's cheap.
Canımız on.
Yeah, you're hired. Get in.
Abi gitmediler. Yuh be. Tamam canım fullendi, hadi hadi. Çıkın abicim çıkın. Gel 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 gel. Çabuk çabuk çabuk.
Where are you going?
Koş. Helal. Diğeri nerede? Mercedes senin yapacağın işi ben ya. Mercedes.
Tommy, when are we going to spend some time
Allah belanı versin Mercedes. Orospu çocuğu. Evet arkadaşlar tekrardan buradayız. Bu sefer polisleri atlatıp da geldim. <sighs> Ey Mercedes. Ee, Tommy parti ister misin?
Doing some movies?
Şey sonra tatlım filmde oynamak ister misin falan.
As long as it's cheap.
Get in.
Şu karşıdaki arabayı alalım. Bu değil. Bunu hemen alalım. Ama arkadaşlar küfür ettiğim için çok özür dilerim ama ne yapayım ya? Adamlara baksana. Ay, adamlara diyorum. Baksana şu şu bak. Malca malca duvarda adam duvara doğru koşuyor. Tabi bu da eski bir oyun maalesef. O yüzden öyle değil de. Neyse ben şu film stüdyosuna hemen gidip geliyorum. Arkadaşlar ben film stüdyosuna giderken şurada bir şey fark ettim. Bu ne lan? Havada şu polislerin kullandığı yere doğru şey attığı şey bu. Diken patlatmak için tekerlekleri. Bu ne abi? Ben polislerden kaçarken böyle bir bug mı yaşadım yoksa? Buradan geçtiydim çünkü ben. Neyse hemen geliyorum. Evet kızlar geldik. İn bakayım.
Hey, Tommy, you coming in for a warm-up?
Evet evet. Neden kıvırtıyorsunuz?
Whoa.
Oo güzel köpek balığı diyor. Bu arada köpek balığı nerede diyecek olursanız bir dakika. Tamam bir dakika göstereyim. Neyse izleyelim.
Evet şimdi film nasıl olacak?
How's filming going, Steve?
Well, Candy is a natural. And that new girl, she's insatiable. She went through half the cast and crew before I even took a light reading.
Kendiyi iyi bilirim ama yeni getirdiğin kız güzel.
Anyway, hey, tomorrow we're going on location to shoot the boat scenes.
Boat scenes? What boat scenes?
The fishermen are in the throes of passion when a giant shark comes in.
Of.
What did I say about the giant shark?
Hayır, köpek balığı yok. Köpek balığı yok.
I said, no giant shark, all right? Just keep the cameras pointed at the poontang.
Okay, okay. Hey, Tommy, you guys gotta try, right?
Get those flyers printed up?
Yeah, but nobody's gonna let us distribute those things. I mean, they're just too, uh, they're unimaginative.
You don't worry about that. I've got my own ideas for distribution.
Okay. Hey, Candy, uh, in my trailer.
Hey kendi biraz gelsene. Mi? Adam şeyine do... Neyse. Ee, film buraya git diyor. Hemen gidelim. Bununla mı dağıtacağız şeyleri? Gazeteleri filan. Tamam. Bu arada arkadaşlar bu çok uzun süre sürebilir bana göre. Çünkü bu telefondan zor. Ben bunu zaten normalde zor kaldırıyorum. Neyse inşallah hemen yapacağız. Abi çok zor. Yukarıda da şey var. Mazot. Benzin işte. Şöyle. Bir tanesine gidelim işte şuradan. Şöyle azıcık daha gerilelim. İşte bu. Tamam oldu. Hemen mavi yere gideyim. Evet devam K. Şu yukarıdakini alabilirsem. Hadi. Oh. Aa, gazeteleri aşağı atıyoruz. Bu arada bir şey değil mi? Bu görev bayağı uzun sürer. Kaç dakika oldu? on sekiz. Oo yetişmez abi bu. otuz dakika falan yapabilsek. kırk yedi falan. Yetişirdi. Ve ben sizin için keseceğim. Yap. Ya ben tek attığım, tamamen tek attığım yaptığım yerleri sil- keseceğim. Hadi hadi de de işte bu. Mavi yer hemen. Ya ben bir tane mavi yere hemen bitirip geliyorum. Pardon, iki tane hemen. Evet arkadaşlar şu an ikincisini aldım. Ben bir iki tane daha yapayım, hemen geliyorum. Sonuncusunda geleceğim hemen.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu sonuncusunu bırakacağımı söylemiştim size için. Neyse hemen gidelim. Şu ne kadar uzakta? Uz bay ooo hemen geliyoruz. Geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar ben neden haritaya basarak yapıyorum? Çünkü bırakırsam direkt kaydı başlatmak için aşağı düşüyor uçak. Neyse tamam, yaptık ve paramızı da aldık. Şimdi o oraya gidip de hemen oyunu kaydedelim. Hemen gideyim. Of. Yalnız güzel görevdi ha. Gazeteleri dağıttık. Gaz ne gazetesi ya? O dergileri dağıttık o film için. Onları dağıttık. Hemen inelim yoksa dakika dolacak, bitecek gidecek ana. Hemen gitti. Ay. Hemen kaydetmem lazım. Hemen. Ben kaydederim. Ben en iyisi sizle veda vedalaşayım. Atla aşağı atla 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 hop. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.
Yeah. Hey, back it out west, slang it out west. Go.